Ada çok sakindi. Ada e, her zamankinden farklıydı. Ada gerçekten ıssız bir adaydı. Deve kuşu gibi kafalarını kuma da gömseler biz onların nerede olduklarını biliyoruz.
Ünlülerin bu tavırlarına rağmen hala oyun kaybetmek gerçekten çok üzüyor bizi. Bizim yeniden doğmamız gerçekten bugüne bağlı olabilir.
Bu oyunu kazanıp yeni bir açılışa, yeni bir serüvene başlayacağız.
Bu ödül sayesinde bu oyun çok acayip yerlere gidecek, çok eminim. Bu haftanın ödülü
Survivor en iyi ödül bence bu.
Bugün parkurdan ateş çıkabilir abi.
Bugün bu oyunda herkesin çok hızlı olması gerekiyor. Atakan çok avantajlı. Her hata çok pahalıya patlayacak. Yarışmacıların çok dikkatli olması gerekiyor.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.